Çok teşekkür ederiz efendim. Kerem Hanım, hadi İdil Hanım'ı alkışlayalım. İdil Hanım, Kerem Bey'i alkışlayalım.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İhsan Bey.
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. Vallahi iyiyim. Böyle karşı karşıya gördüm sizi. Güzel sohbetler ederek de girdik içeriye.
Evet.
Daha da iyi oldum. İdil Hanım iyi misiniz?
Çok iyiyim.
Pek güzel efendim. Sizinle on küsür sene evvel yarışmışız öyle mi?
Evet, evet. Kelime oyunun.
Maşallah yirmi üç Nisan'da falan mı gelmiştiniz?
Ee, <laughs> o zaman ben de gençtim.
Genç arkadaşları yarıştırıyorduk o zaman.
<laughs>
Biz de tay gibiydik. Ama yani halen keyfimiz yerinde. Sağ olun, vakit ayırmışsınız. Bir daha gelmişsiniz. Hem de yakışıklı Deniz Bey ile birlikte.
Evet.
Maşallah. Çok memnun olduk.
Biz de efendim.
Buradaki hadise biraz daha farklı cereyan edecek. Zannediyorum alıştırmanızı yapmışsınızdır önden.
Biraz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Kerem Bey daha önce ziyaretimize geldi. Stüdyoyu da şartları da biliyor.
<laughs> Evet.
Onu sonra konuşacağız ama sizden ricam her yarışmada olduğu gibi şöyle seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Ee, ismim İdil. Ee, üniversitede biyoloji mezunuyum. Biyoloji eğitimi aldım. Dokuz buçuk yaşında oğlum Deniz var. Onunla beraber geldim buraya. Şu anda kamuda e, memur olarak görev yapıyorum.
Beyefendiyi de tanıtayım size. Kendisi efendim İngilizce öğretmenidir. Bunun dışında da nitelikleri var. Şöyle ama seyircilerimizin gözlerinin içine bakarak anlatsın.
Tabii. E, merhaba, Kerem Yavuz ismim. yirmi altı yaşındayım. İngilizce öğretmeniyim. Atama e, oldu ve İstanbul'da, ailem de burada. Ailemin yanına geldim. İstanbul'da yaşıyorum da şu an.
Büşra Hanım'la tanışıklık o zamandan mı daha mı eski?
Biraz daha eski. Adıyaman'dayken tanışmıştık. Ortak bir e, Aksaray'a, da Aksaray ilinde bir e, seminer diyelim, öyle bir şeyimiz vardı.
Hmm. Çok hoş.
Orada tanıştık kendisiyle.
Yani belli bir zaman geçmiş yani maşallah.
Tabii tabii.
K harfini size ayırmıştı Büşra Hanım yarışırken. Siz de şimdi B'yi sipariş ettiniz de onun tatlılığını paylaşmak istedim.
Ben de B'yi istiyorum, evet.
O yüzden konuyu buraya getirdim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Müsaade ederseniz hatta başlangıcı da bir an önce yapalım derdindeyim.
Sağ olun. Tabii ki.
Uygun mudur?
Yapalım, evet.
Uygundur.
O zaman şöyle bir harf tablom var. Hemen onu gözlerinizin önüne sereyim. Petek petek bir yarışma efendim.
Tamam.
Her karşılaşmada da böyle petekler çıkıyor karşımıza. Her birinin içerisinde altı tane soru var. Hangisiyle haşır neşir olacağımızı zar vasıtasıyla belirliyoruz. İlki benim olsun. Döndürdüm. Çok güzel. Demek ki hızlı olan kazanacak. Çünkü bir puanlık bir soru o altı sorunun içerisinde en kolayı. Fakat A dememi bekleyin ne olur. O zaman aktif hale gelecek butonlar.
Tamam.
Gelsin sorumuz. Yüzyılın eş anlamlısı A. Hop.
Asır.
Oldu bu iş. Bir puan değerinde doğruca gitti peteğinize. Bundan sonrası böyle akar gider. Fakat efendim B harfi Kerem Bey'indir. Buyurun. Döndü.
Üç puanlık bir soru. Hemen okurum. Demiş ki üretim sürecinin masa başı çalışan elemanı B. Nedir?
Beyaz yakalı.
Çok güzel. Üç puan daha. Gayet güzel başlangıç. Sular seller gibi akıp gidecek zannediyorum. C harfi. Dönsün zarın. Üç puan mı? Hemen okurum. Diyor ki efendim acıtmak, acı vermek. C, C, C. Burası bastı. Erken hareket ettiniz. Nedir?
Canını yakmak.
Canını yakmak ya da can yakmak. Üç puan daha. Altı yaptınız öyle mi? Maşallah bakın söyledim size. Daha önce stüdyoya geldi, tetkik etti butonları.
Evet, buton. <laughs> Evet, buton.
Gözüyle gördü. <laughs> Merak etmeyin, alışacaksınız.
Peki.
Dönüyor Ç harfi. Ç harfinden iki puanlık bir soru okuyalım. Demiş ki çevre bölü pi. Ç. Hop.
Çap.
İşte o kadar basit. Sevdiğiniz bir dal mıydı matematik?
Evet, sayısal çıkışlıyım.
Maşallah maşallah. D harfine de vardık efendim. Deniz'in D'si.
Aa, o zaman Deniz bende.
Oğlunuzun ismi. Buyurun.
Denizim için.
Hop. Deniz'in uğruyla karşınızda üç puanlık bir soru daha. Okuyalım. Diyor ki mısranın eş anlamlısıdır. D, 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 D. Burası bastı.
Dize.
Aa,
Dize. üç puan daha dokuz yaptınız. Hadi bakalım o üçün üzerine bir şeyler koyalım ki Kerem Bey iki basamaklı puanlara geçmesin. E. Dön. Çok güzel. üç puan. Nasıl sormuşuz? İyi ahlak, terbiyeden yoksun, utanması olmayan. E, e, e. Şimdi.
<laughs> edepsiz.
Edepsiz. üç puan daha. altı yaptınız bile. Tamam efendim, tamam efendim. İlk satır bitiyor. İlk satırın bitimiyle birlikte o ikileri, üçleri değil de dörtleri, beşleri daha fazla görmeye başlayacağız.
Hmm.
Hatta F her zaman bir çıkış noktası, bir meyil verir. Bakalım yine yüksek bir puan gelecek mi? Yok. üç puanlık soru. Okuyalım onu. Adını Akdeniz foklarından alan İzmir'in ilçesi. F, F, F. Burası.
Foça.
Foça. üç puan değerinde beraberliği yakaladık. Bayılırım böyle simetrik beraberliklere. dokuza dokuz efendim. Yani bu sorunun cevabını veren peteğini iki basamaklı puanlara taşıyacak ve ikinci satırın ilk sorusu. G harfiyle başlıyor cevabı. dört puanlık bir soru kendileri. Okuyalım. İki kelimeden oluşur ve der ki bir olayı bizzat şahit olan kişi. G. Garip okudum.
Görgü tanığı.
Ama siz çoktan buldunuz zaten. dört puan değerinde. on üçe uğursuz derler. Lütfen dikkate almayın. Şu ana kadar gayet güzel geldiniz. Haydi H harfi. Göster kendini. H harfinden dört puanlık soru. Evet biraz yükseliyoruz. İyi oldu. Şöyle bir ehli keyif yemeği. Bir bakın bakalım.
Hmm.
Süzme yoğurttan yapılan bir tür meze. He he. Erken basıyorsunuz.
Haydari.
O yüzden elinizden alıyorum o puanları.
Evet. Hepsini aslında biliyorum ama dediğim...
H'yi bekleyin.
<laughs> Peki.
H bitti artık.
Tamam.
I'yı ya da i'yi bekleyin. Bu muallak bir petektir efendim. İ'den de gelebilir, I'dan da gelebilir. Odaklanın. Ne olursunuz benim harfi bekleyin. Dönüyor zarlar.
Peki.
altı puanlık bir soru. Şöyle bir bakayım. Hmm, İ harfiyle başlıyor. İki kelimeden oluşuyor. Mek, mak diye bitiyor. Ve aslına bakarsanız fena halde mecaz içeriyor. Yadırganan ve hoş görülmeyen yeni bir davranış göstermek. İ. Bunun yapılmasını arzu etmez. Toplum, insanlık. Büyükler özellikle. Ya şimdi eski köye yeni adet. Bu nedir böyle? Hoppa!
İcat çıkarmak.
İcat çıkartmak altı puan değerinde. dokuzun üzerine yerleşti. Ne güzel, on beş parıl parıl parlıyor. Aradaki puan farkı iki. iki petek sonra da yarışmanın tam ortasında olacağız efendim. Buyurun, K harfi için döndü zarımız. K harfinden sizlere iki puanlık bir soru, gayet de kısa bir cevabı var. Hemen okurum. Demiş ki pokerde bir araya gelen aynı türden dört kağıt. K. Hadi yahu.
Maalesef.
Nokta nokta as. Ne, ne, neydi o?
Kare.
Kare. iki puan değerinde. Bir beraberlik daha. on yediye on yedi, bu sefer o kadar simetrik değil. L harfini bitirdiğimizde olsaydı daha güzel olurdu. Ama tam ortasındayız diyebiliriz ya. Gelsin. yirmiyi bulacağız. yirmiyi geçeceğiz. altı puanlık bir soru bu ve batı kökenli bir kelime efendim. Hemen her dilde kullanılıyor. Demişiz ki üssel fonksiyonların tersi olan matematiksel fonksiyon L. Buyurun.
Logaritma.
İşte bu kadar. Siz şimdi yani Kerem Bey sözelci diye demin ezmiştiniz ya.
Çok da aram yok aslında ama.
Buyurun, karşılığını verdi hem de altı puanlık bir şekilde.
Aklıma geldi ama cevap o değildir dedim. <laughs>
Yakaladık efendim, yakaladık. Tanımlamaların biraz daha uzunu lazım aslına bakarsanız. Koca bir paragraf lazım logaritmayı anlatmak için de en kısası oydu. Tebrik ederim. İşin içerisinden güzel çıktınız. L harfi de yardımcı olmuştur.
Evet.
Şimdi gelsin yenisi. Dönüyor. Çok güzel. M harfi için üç puanlık bir soru. Hemen okuyalım. Demiş ki doğru düşünme bilimi. M. Hop hop.
Mantık.
Mantık biraz ileriye gidiyorlar. yirmi altı yaptılar. Uğraştıracaklar sizi ama iki zarla çözülebilecek, tedavi edilebilecek bir problem. Buyurun, N harfi sizin olsun. Teşekkür ederim. İdil Hanım üç puanlık bir soru huzurunuzda. Hadi gelsin. Kendisine kitap indirilmemiş peygamber. Ne? Hoppa! Erken basıyorsunuz.
Nuh.
Nedir?
Nuh.
Nuh. Neyse ki belli bir peygamber ismi zannettiler. Hayır.
Hı hı hı.
Hani bir
Anladım.
Nebi.
bastınız mı?
Nebi.
Bu sefer de hiç basmadınız. Neyse. O üç puanı orada bırakmadılar. Aradaki puan farkı da bir zarla çözülebilecek noktaya geldi. İşte yine bir muallak petek. O mu Ö mü bilmiyoruz. Zar vasıtasıyla öğreniyoruz. Çok güzel, altı puanlık bir soru. Demek ki O harfiyle başlıyor efendim cevabı. Buyurun. Çok da uzun değil cevap. Şifalı bitkilerle tedavi uygulayan kişidir. O.
Hop.
Osteopat. E, pardon, e, osteopati.
Hoppa.
Osteo, osteopolog mu?
Osteopati. Yok.
Ee, yok, osteo kemik değil.
Osteopolog mu? Bence bir daha basmayın. Yok yok. Biz, biz, bizim bu taraflara gelin. Öz be öz Türkçe bir kelime. Galiba ta Orta Asya'dan getirdiğimiz kelimelerden.
Hmm.
Çok da yani hani teferruatlı bir şey değil. Şifalı bitkici. Öyle bir şey arıyoruz. Şifalı bitkici. İndireyim mi şu altıyı beşe? Bir harf sayısını görün. Hı. bir, iki, üç, dört, beş harften oluşuyor. Yani aslına bakarsanız başından sonundan türlü yardımlarda bulunabilirim ama dörde üçe indirmeyeyim. Bu beş puanı yakalarsınız siz. Şifalı bitkici. Şifalı bitki dediğiniz nedir ki? O harfiyle başlıyor.
Şu an hiç gelmedi.
Eyvahlar olsun. O harfiyle başlıyor. O şifalı bitki C.
Şifalı bitki.
Hı? C'yi bulduk. C kenarda dursun. O zaman şu şifalı bitkiyi çok uzatmadan ben söyleyeyim. Şu beşi de dörde indireyim efendim. Şifalı bitki dediğiniz ottur. Hı.
Kici.
Otçu değil belli ki.
<laughs> Belli ki.
O araya bir şey girecek.
Otacı.
Otacı. Dört puan değerinde. yirmi yirmi dört yaptı. E, zor soruydu, zor kelimeydi efendim. Karşınıza çıkmamış olması da muhtemeldi. Şimdi durum nedir? P harfiyle birlikte önder bile değişebilir. Ha gayret. İkinci satırın bitmesine iki petek kaldı. Güzel. Nefes aldıracak bir soru. Hızla cevaplanabilir. Hemen okuyalım. Satrancın kolay feda edilen ögesidir. P, P, P. Burası.
Piyon.
Piyon iki puan değerinde beraberliği yakalattı size. İşte bitiyor ikinci satır efendim. Hemen geçiyoruz R harfine. Neredeymiş onun zarı? Buradaymış. Dönsün. üç puanlık soru. Batı kökenli bir kelime, bir spor dalının adı efendim. Bizim buralarda pek yaygın değil. Diyor ki on beş kişilik iki takım arasında oval topla oynanan bir oyun R. Burası.
Ee,
R bir. R iki.
roket, roket değil onun adı neydi?
Roket değil. Roket değil.
R, raket. R,
Yok yok bu hani şey Yeni Zelanda, Avustralya falan o taraflar. R iki mi dedim ben biraz önce?
hmm.
R üç. Yaktık kırmızıyı söndürdük. Kick.
Rugby.
Rugby.
Rugby kesinlikle doğru cevap.
Topu geliyor.
Top gözünüzün önünde.
Evet, aynen.
<laughs> İsim gelmedi bir türlü.
Evet.
yirmi dokuza yirmi altı oldu efendim durum. Ve geçtik artık beşlerin altıların daha çok karşımıza çıkacağı son satıra. Dönüyor. S harfi için dönüyor. beş puanlık bir soru getiriyor. İki kelimeden oluşuyor. Mek mak değil de me ma diye bitiyor cevap.
Tamam.
Bir bakın.
Mecazen birine ihanet etme, güvenini boşa çıkarıp kötülük etme. S. İki kelime. Beni hop!
İhanet etme. Sırtından vurma.
Sırtından vurma, tertemiz beş puan demek. yirmi dokuzu bir anda otuz dörde çıkarttı. Müsaade etmeyin bunlara, rica ederim. Buyurun, Ş harfi sizin.
Peki.
Buyurun. Şimdi zar geldi. Elinize sağlık. Bakalım kaç puan? beş puan. Hemen okurum. Eski bir kelime. Yüksek bir ülkü uğruna ölme. Ş, Ş, Ş.
No.
Şehit olma.
Şehit olma. Tek kelime benim aradığım. O yüzden yakacağım.
Şehitlik.
Yakacağım kırmızıyı.
Ha, tamam.
Yakacağım kırmızıyı. Şehitlik de değil çünkü.
Ha.
Şimdi basarsınız. Şehitlikle eş anlamlı ama biraz daha eskisi.
Şehadet.
Aa, aa, ben kırmızı olunca bana geçti sandım.
Şehadet.
Bana söyleyecektim.
Hayır. Ah şu butonla, şu butonla bir, bir türlü ne yazık ki yakalayamadık.
Şehadet diyecektim ama ha, peki tamam. Ona kırmızı olunca bana geçti zannettim.
Efendim bunların hepsini size ben baştan anlattım.
<laughs> Özür dilerim.
Şimdi böyle yakalayamadım diye rica ederim.
<laughs> Evet. Peki.
T var, U var, V var, Y var, Z var. O taraflara yönelelim.
Tamam.
Halen de o aradaki farkı tedavi edebilecek durumdasınız. Patlatın bakalım şu zarı bir tane. Çok teşekkür ederim. Hemen size dört puanlık bir soru okurum. Nasıl sorulmuş? Demiş ki adını Yunan mitolojisindeki dev tanrılardan alan hafif ve güçlü metal. T. İşte bu kadar. Dev.
Ee, Tor.
Thor mu?
Bir dakika, dev metal, güçlü metal.
Metal. Bir metali soruyorum size. Bir element aslına bakarsanız. Hadi T bir.
Titanyum.
Neydi neydi?
Titanyum.
Bir daha şöyle kendinize güvenerek.
Titanyum.
Titanyum. dört puan değerinde. otuzu yakaladılar. Doğru. Ya alıp da kaçarım zannettiniz Kerem Bey. O kadar kolay değil. O kadar kolay değil. Şimdi muallak bir petek. U mu Ü mü sizin tokatınızla belirlenecek. dört puan değerinde. Hemen okurum onu. Diyor ki kutlu, ongun, meymenetli, U. Meymenetli gibi bir ek almış sonuna.
Ulu.
Ulu. Biraz daha kalabalık.
Kutlu.
Kutlu, ongun, en güzeli meymenetli.
Meyme.
Ongun mutlu da demek aynı zamanda. E kutlu kutsal gibi. En güzel karşılığı meymenetli. Meymenetsiz geldi gene işlerimiz ters gidecek. E meymenetli ise demek ki işlerimiz yolunda gidecek. Demek ki ne getiriyor?
Uğurlu.
Uğurlu. dört puan değerindedir. otuz otuz dört yapar ve aradaki puan farkı bir zarla çözülebilecek noktaya gelir. Oysa ki biz üç zar döndüreceğiz. Buyurun V harfine. dört puanlık bir soru hemen okuyorum. Demiş ki toplum yararına çalışan kuruluş. Sakin, V demedim. V! Burası.
Vakıf.
Aa.
Vakıf dört puan değerinde. Tam yakaladık derken kırk üç yaptılar. Ha gayret efendim. Ha gayret, ne olur bozmayın. Çok güzel odaklandınız. Son iki soru. Dönüyor.
altı puanlık bir soru. Oo maşallah. Tek kelime. Çok zor değil. Yani altı puanlık diye işte otacı gibi bir şey gelecek, gerilerde kalmış bir şey gelecek zannetmeyin.
Tamam.
Bir bakalım. Mecazi anlamda kabalıktan kurtularak toplum görgüsüne göre davranır duruma gelmek. Y. Çok uzun soru.
Hmm.
Ama tek kelime aradığınız mek mak ile de bitiyor efendim. Zorluğu nedir? Metafor.
Yola gelmek.
Yola gelmek iki kelime. Bu tek kelime.
Ha, tek kelimeydi.
Kabaymış. Yani böyle kabaymış.
Hı hı.
Zaman içerisinde yavaş yavaş
Yontulmak.
yontulmak altı puan değerindedir. Durum kırka kırk üç olur. Daha son soruyu görmeden <laughs> toplamı sekseni geçti. Tebrik ediyorum. Çok güzel iki performans izledik. Ama efendim bize bir kazanan gerekiyor. <laughs> Z harfi de onu belirleyecek olan harf. Dönsün. İşte üç puanlık bir soru. Eyvah, beraberliği yakalatacak size. Kaçırmayın bunu. Kaçıramazsınız da zaten değil mi İdil Hanım? <laughs> Hemen okuyorum.
<laughs> İnşallah.
Buyurun geliyor. Ölü gibi yatmak. Z, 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 Z.
Zıbarmak.
Zıbarmak dedi Kerem Bey.
Olmaz mı? Olmadı.
Olmaz olsun böyle.
<laughs> Evet.
Benim de benim efendim. Güzel miydi? Tatlı mıydı?
Evet, güzeldi.
Beğendiniz mi?
Olay buton.
Bir daha gelir misiniz?
Hep gelirim. Siz çağır, siz çağırın, hep gelirim.
Hep gelin. Tamam efendim, tamam.
<laughs>
O zaman bir plan program yapalım. Böyle biz gelip de hadiseden hoşlanan yarışmacılarımızı tekrar burada gördüğümüz zaman çok mutlu oluyoruz. Belki özel bir günde, belki sizin istediğiniz bir günde. Olur mu?
Evet, seve seve. Seve.
Bir de kocaman alkış kendilerine lütfen. Güzel günler bekliyorsunuz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Sizi biraz bekletelim.
Tamam.
Büşra Hanım da bekliyor tebrik etmek üzere.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Evet, kendileri de tebrik edecek sizi. Sonra finalde görüşeceğiz. Ben şimdi size bir rakip bulacağım.
Tamam.
Kerem Bey'e de bir alkış ne olur?